Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizinle birlikte Sui'nin testnetlerine katılacağız. Arkadaşlar daha öncesinde biz DevNet'ine tanıtmıştık. Şimdi arkadaşlar testnet olarak tanıtıyoruz. Testnet birkaç defa kapanmıştı arkadaşlar. Şimdi kalıcı olarak yeniden açıldı. Ben de videolarımızın üstünden bayağı bir süre geçtiği için arkadaşlar tekrardan sıfırdan kurulum videosu çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar Suiet cüzdana ihtiyacımız var. Diğer Sui cüzdanımız da olur tabii ki de. Ben bunu tercih ediyorum. Şöyle Chrome'a ekle dedim. Uzantıyı ekle. Tamamdır arkadaşlar, cüzdanımız yüklendi. Şöyle tıkladım. Suiet Sui Wallet diyor. Şöyle tıkladım bir kere. Yeni cüzdan oluştur diyeceğim arkadaşlar. Kelimemi yedekliyorum. Tamamdır arkadaşlar, cüzdanıma giriş yaptım. Bakın burada DevNet yazıyor. DevNet kısmını testnet'e geçirdim. Save butonuna tıkladım. Testnet'e geçildi diyor arkadaşlar. Şimdi cüzdanımda işim bitti. Discord'larına katılacağım. Şöyle daveti kabul et butonuna tıkladım. Kapat dedim. Şöyle verify butonuna tıkladım arkadaşlar. Evet, linke tıklamamı söyledi. Ben bir insanım butonuna tıkladım arkadaşlar. Okey oynayan bir insanı seç diyor. Evet, şunları seçelim. Tamamdır. Doğrulandı dedi arkadaşlar. Tekrardan Discord'a gelebilirsin dedi. Şunu kapatayım. Evet arkadaşlar, Discord'dayız. Şöyle biraz aşağı indim. Testnet Faucet kısmına geldim arkadaşlar. Şöyle cüzdanıma tıkladım. Ardından şu kısma tıkladım arkadaşlar. Adresim kopyalandı. Testnet kanalına ünlem koydum. Faucet yazdım. Boşluk bıraktım. Cüzdan adresimi yapıştırdım arkadaşlar. Ve gönderdim. Birazdan arkadaşlar hesabıma Sui gelecek. Sui geldiğinde işlemlerime başlayacağım. Bir adet Sui gelecek zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir adet Sui geldi. Evet arkadaşlar, şimdi SuiSwap'ın testnet işlemlerini yapacağız. Şöyle Connect dedim. Sui cüzdanımı seçtim. Connect dedim tekrardan. Connect butonuna tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cüzdanım bağlandı. Şöyle token. Buradan Sui'yi seçtim arkadaşlar. Şöyle maksimum dediğimde sıfır nokta iki adet kullanılabilir gözüküyor. Şöyle token seçelim arkadaşlar. Sui ile Solana seçelim arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beş adet olsun. Swap diyelim. Confirm swap. Cüzdanımdan onay istiyor. Onay vereceğiz. Onayla. Şöyle çıkış olmuş mu bakalım. Evet, hala çıkış olmadı arkadaşlar. Tekrar swap diyelim. Swap'i onayla. Onayla. Tamamdır arkadaşlar. Burada swap başarılı. Ardından Sol Sui diyor. Şöyle add butonuna tıklayacağız.
Evet, yetersiz gaz dedi arkadaşlar. Birazdan düzelir o. sıfır nokta doksan dört Sui varmış. sıfır nokta on üç. Şöyle maksimum butonuna tıkladım arkadaşlar. Deposit butonuna tıkladım. Coinlerimiz yatırılıyor. Testnet aşamasında olduğu için arkadaşlar bu tür hataları verebilir. Ben birkaç tane site denedim. Yani bu SuiSwap'ı size göstermeden önce ben birkaç tane site denedim. Bu sitelerde böyle, e, cüzdan bağlayamamak gibi bir hatalarla karşılaştım arkadaşlar. Şurada hemen gelse evet. Approve butonuna tıkladım. SolSui diyelim şöyle tekrardan. Maksimum deposit. Deposit başarılı dedi arkadaşlar. Arkadaşlar ben Sui'nin diğer D E X'lerinin testnetinden de bahsedecektim. Ama kimisinde cüzdan bağlayamadım. Kimisinde arkadaşlar, e, devnet olarak gözüküyor. Sadece testnet yoktu orada. Şöyle de yapabiliriz. Yani her iki saatte bir zaten Sui'yi talep edeceğiz arkadaşlar. Her iki saatte bir oradan Sui'yi talep ederiz. Ve SuiSwap üzerinden işlemler yaparız. E, transaction hash dediğimiz arkadaşlar işlem kasarız. Minimum arkadaşlar ben bu testnette sizden yüz tane işlem bekliyorum. Yani minimum yüz tane transaction hash kasalım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.